Sabah saatlerinde bir amca geldi markete. 55-60 yaşlarında. Ayakkabısını çıkarmış girmiş. Ben fark etmedim onu. Ekmekçi görmüş. Senin bu adamı alkışlaman lazım diye girdi içeri. Ne oldu hayırdır dedim. Baktım ayakkabısız, çorapla sadece. Amca hayırdır dedik. Amcam dedi yerler kirlenmesin, ayakkabılar çamurlu dedi. Amca dedik bizim işimiz ne, biz temizleriz. Sen gir ayakkabıyla. <clears throat> Yok amcam dedi biz de esnafız dedi. Anlarız dedi, halinizden zahmet etmeyin dedi. Şaşırdık biz de. Ekmekçi hemen şaşırdı, fotoğrafını bile çekti ekmekçimiz. <clears throat> Aslında hiçbir müşterimizden öyle bir beklentimiz yok ama içinden gelerek öyle bir şey yapması, hizmet etmek zorunda hissettik kendimizi. Utandırdı bizi, mahcup etti.